Merhaba arkadaşlar. Fenomen kanalına bugün daireden en son çıkan yarışması yapıyoruz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Ama farklı bir şekilde arkadaşlar. Herkes ürünleri ortaya koyuyor. Ben kapalı kutu şeklinde herkes şansını deneyecek. Kutunun içine ceza ve ödüller yazdım arkadaşlar. Bakalım kim şanslı göreceğiz arkadaşlar. Hiçbir YouTuber böyle bu şekilde çekmedi. İlk ben çekiyorum arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Sayıyorum hazır mısınız?
Evet.
3, 2, 1 başla. Şimdi bir dakika herkes kutusunu açsın. Kutusunu açsın. Çok heyecanlı. Göster.
Kafanı buzlu suda bekletme.
Kafanı buzlu su bekle.
Ne diyorsun yahu?
Bakayım. Limon suyu. Betül 20 TL. Oha. Koy önüne. Tamam buraya koy. Senin sen, senin bölümün orası.
Ya ne kadar şanssızım ya.
Sen Polat'ın cezasını veriyoruz. Polat cezaları yapmak zorundasınız. Doldurduk. Limon suyunu iç. Sıra Saliha'nın cezası arkadaşlar. İçeceksin. Ceza yapmak zorundasın. Bitti mi? Tamam. Salih'in cezası. Görüyorsunuz içinde buz var.
Evet.
Bu buzlu suyu içine dökeceğim. Döktükten sonra Salih ablanız kafası suya geçecek. Bak boşaltıyorum arkadaşlar.
Betül yerinde dursana ne yapıyorsun ya?
Evet arkadaşlar suyumuz hazır. Salih Hanım vallahi yerine gel.
Koltuk ıslanıyor.
Burası senin yerin. Kafanı 30 saniye bekletiyorsun. İçeri sokup. Evet.
Saçmalama ne 30 ya?
30 saniye öyle.
Ben bir dakika bekletir misin?
Anne böyle.
Sok.
O kimse başımı itmesin bak. Vallahi yıkarım ortalığı.
Tamam. İterim abi bekleteceksin.
Hayır ben içinde bekleyeceğim. Kafamı tutmak yok.
Tamam koy. Hadi. Allahu Ekber. 1, 2, 3, 4. Koymuyorsun ki 5, 6, 7.
Koydu koydu.
7.
Yapmak zorunda değil mi?
Yapmak zorundasın.
Nefes alamıyorum.
Yapmak zorundasın.
Eleniyor yoksa.
1, 2, 3, 4.
Üç, dört, beş, altı, yedi,
Say.
Ya hızlı saysana.
sekiz.
Sen niye yavaş sayıyorsun ya?
Saysana bütün.
Ben sayayım ben.
Bak 2 oldu.
Yavaş sayıyorsun pislik.
Ben sayıyorum.
Ben sayarım.
Hayır hadi.
Bir.
Hayır.
Siz sayın ya. O, o saymasın ya.
Ben ben. Ya ben sayıyorum.
Sen sayma.
Baba 1 3 4 5 değil diyor.
Abi yavaş sayıyor ya.
Ağlama.
Bağırma. Hadi başla.
Amacım beni öldürmek mi? Siz sayın lan hadi.
Tamam.
Başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Otuz bir.
Vay Salih Hanım şanssız.
Ben yaparım ya bunu.
Abi denizin altına düşsem demek ki var ya 30 saniye bile duramam.
Abi bu Betül, bu, bu bölümde Betül, Betül şanslı.
Cidden.
Şimdi şimdi ikinci bölüm.
Cidden nefes alamadım.
Hazır mısınız?
Evet.
Şanslı olan kazanır. 3 2 1 başla.
Bir dakika. Yavaş yavaş gösterin. Önce Polat'ınkine bak. Betül'ünkine bak. Betül ne var?
Kola, kola.
Betül'de kola. Betül'de kola.
Annem yandı.
Çitos.
Çikolata.
Aa!
Ha ha ha.
Cez...
Yer misin?
Bir şunu koysa açabilir miyiz?
Yok.
Sonra yiyecek.
Açabilirsen açabilirsin istersen.
Ben yemek istemiyorum.
Tam bir tane açacağım.
He?
Biraz alıp içine.
Gel değişelim.
Aynen götür götür.
Hayır hayır hayır. Ya, karşı tarafa geçmek yok. Üçüncü turda biriniz şaşıracak, biriniz üzülecek, biriniz sevinecek, biriniz ceza yiyecek. Fazla kişi oldu. Üç. Ne oluyor? Olmaz. Sıfır da abi. Sıfır düğmeden atlamayın. Üç, iki, bir, sıfır. Bir dakika. Önce, önce Polat'a bakacağım. Sana baktım, sana baktım.
Niye ilk önce bana?
Önce sana bakacağım.
Merak etme.
Göster. 200 TL.
Yüzüne makyaj.
Salih.
Bir olmaz.
Betül'e bakıyoruz. Betül ne çıktı? Oturak. Betül ayakta durmaktan yorulduğu için Betül'e oturak veriyoruz. Bekleyin.
Hı, artık kralı.
Rahatın iyi.
Şu çikolatayı ver bakayım.
Ne yapıyorsun inek?
Tamam yeter yeter.
Tamam yeter.
Yeter.
Şey, dış ses kendimi görmek istiyorum. Bu ne lan? Bu nasıl makyaj?
Bu ne ya?
Bir paylaşım yapmışlar.
3, 2, 1 başla.
Beşiktaş'ı almam, Beşiktaşlı değilim çünkü.
Ama ben alacaktım.
Havuç mu?
Kazandığın 200 TL parası olmayan ne? Kazandığın 200 TL o parası olmayanı ver.
Çikolata, havuç.
Ben borçluyum. Hani uçan koşa borcumuz var.
Tut. Polat'ın ürünleri
Bana
Açalım bakalım. Bunu koysana mı?
sana yok.
bana da bu deme. Bana niye yok?
Sana o.
Bana niye yok?
Ya Polat'ı denk gelseydi Polat kazandı 200 TL'yi sana verecekti gelmedi.
Biz de veremiyor muyuz çikolata arkadaşlarımıza?
He?
Yahu bana bu çıktı. Bu nedir?
Yok şimdi yer değiştirme gelecek bekle.
Arkadaşlar bana
3 Betül 2 1 başla.
Anne ne yapıyor?
Allah cezayı vermiyor. Beşiktaş'ı Beşiktaş'ı bıraktı ya.
Al gel Sana ver.
Oğlum Yine tatlı geldi.
Kek. Betül ne çıktı? 200 TL Salih.
Ya dokunmak.
Anneme ne geldi?
Salih.
Keşke ne geldi?
Dile benden ne dilersen.
Aha.
Oo.
Dış sesten mi dileyeceğim?
Bir şey diyeceğim.
Yani e, bunlarla istediğini bir ceza yaptıracaksın.
O zaman ayaklarımı uzatıyorum.
Ya bu koltuğu istese verebilir mi?
Ya da
Ayaklarımı uzatayım gez.
Koltuğu istese verebilir mi?
verebilir.
Koltuğu iste bence.
Hayır hayır uğraşmıyorum.
Ha, sana da cezası versin.
Bunlardan birine ceza, komik bir ceza verebilirsin.
Birisi ama sadece bir kişi.
Dış sese vermiyoruz mu cezayı?
Bana niye veriyorsun?
Niye?
Dış ses sana vermek istiyorum cezayı.
Ya Yok yok.
Bana mı?
Evet Polat telefon kutusunu sana vermek istiyorum.
Ay, Yarışmada biz varız ya.
İçimden sen geçiyorsun çünkü. Telefon al Polat. Arkadaşlar dış sese vereceğiz.
Yarışmanın.
O da gözüksün videoda.
Evet, dile benden ne dilerse oldu.
Tamam ver. Dış ses, dış ses gözüksün videoda lütfen.
Gel al. Dile benden ne dilersen.
O zaman çöküyorsun, beni sırtında taşıyorsun. Çök bakalım hemen derhal.
Ama koltuk var.
Yere. Çök. Yere yat. Hadi eşeğim olacaksın.
Burada mı? Burada mı?
Evet.
Burada mı?
Ne?
Ayak. Ayak.
Sür beni. Sür beni.
Ayak.
Sür beni.
Oğlum.
Sür beni nereye doğru.
Ya ben ben dişsizim o.
Sür lan. Arkadaşlar zayıfladım. Hadi sür beni.
Nasıl sayılmaz ya ben gidemiyorum.
Bas gaza aşkım bas gaza. Gidiyorsun gidiyorsun yalan söyleme. Git.
E, bu Didosu benim
Git lan.
Oh!
burada siz.
Gidemiyorum.
Aa anne anne Didosu da çaldı.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye o kadar rahat ki BMW'lere taş çıkardı.
Gidemiyorum.
Be!
Gidemiyorum. Abi yürüyemiyorum vallahi çok ağır.
Yürü, yürü, yürü gidelim gidelim buralar.
Yeter. Yeter abi gideceksin.
Aşk yaşıyoruz. Bitti şimdi.
Yeni oyun, yeni oyun. Şimdiki oyunumuzda iki tane ödül, bir tane ceza var.
İnşallah ceza gelir ya.
Hazır mısınız?
Evet.
3, 2, 1 başla.
Ya sen bilerek mi yapıyorsun bu Beşiktaş'ı bana bırakıyorsun ya?
İçinden Beşiktaş geldi.
Bana ne açtım?
Göster.
Bro, ne?
Brownie.
Brownie, brownie.
Ne kadar acıydı.
400 TL.
Oha.
Ödülü çıktı.
Betül göster.
Ceza ya yok. Ceza çıktı.
Göster. Betül. Göster.
Ağzına sıçayım.
Bakayım.
Acılı şalgam.
İçmem lazım. İç kızım, uy da.
İç.
Ağzım yanar bak kusarım ben
İç.
Biraz, biraz.
hastayım.
İç. İç. İç.
Tamam.
Hayır bitirecek.
Ay.
İç.
İç, yavaş.
İç.
İç. Sen, sen iyi gelir hastalığa. İç, iç.
400 TL'ni al.
Tamam bıraksın o.
3, 2, 1 başla.
Ben aldım. Ben aldım.
Betül aldı.
Açtım gözümü.
Daha Salih. Salih'e yürümedi. Bekle, bekle, bekle. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Bekle, bekle. Kalk kalk bitti.
Aç, açayım mı gözümü?
Ne?
Aç.
E ben almadım.
Ha gözü nereden gördü?
E ben ürünü almadım ki.
Hayır.
Kapalı kamera bak.
Hissettim orada.
Betül.
Böyle yaptım, buraya koydum, böyle yaptım
Betül.
Betül aldı.
buldum.
Şimdi bu kutuyu aldın.
Evet.
Saliha'nın ya da Polat'ın önündeki her şeyi alabilirsin. Hangisini almak istiyorsun?
Benim brownie'm var.
Dur, açacağım bunu.
Başka bir şeyim yok.
Aa, içinde bir şey yok. Boş kutu. Söyle.
Çitosu mu seçeceğim? Böyle keki mi yoksa?
Bir şey diyeceğim. Paranın hepsini alamıyorlar da.
O istediğini almıyorum.
İstediğin bir şey al oradan.
Bir tane bir ürün alacağım.
Bir tane mi?
Hı hı.
Al istediğin bir şey. İstersen paraları al. İstersen paraların hepsini al. İstersen çitoz al. istersen keki al.
Hepsini alabiliyor muyum?
Hayır.
Hepsini bir tane, bir tane seç. Para, çitoz, kek.
Bir tane seçeceğim içinden.
Ee, kek mi yoksa çitos mu? Ben çitos.
Seçiyorum. Alırım.
Pa- parayı bırak.
Ya.
Birini seçebiliyorsun.
Ha.
Tamam mı?
300 TL var. Dur.
Hazır mı?
Şaka yapıyorum.
Şimdi tekrar başlıyoruz. Aranızda bir kişi elenecek. Ona göre hissinize güvenin. İçindeki kağıdın bir tanesinde Betül
Elenme var.
Ama hemen almayalım düşünelim.
elendin yazıyor. Ben bilmem. Kimdese herkes hissiyetini seçsin.
Allah'ım inşallah ben
Üstüne göre.
Tamam mı?
eğlendim çıkmam.
Bak bir tanesinde elendin yazıyor. Bir tanesinde iki tanesinde ödül var.
Tamam hadi.
Tamam mı? Hazır mısınız?
Evet.
Herkes yerlerine geçsin ayrılsın.
Ben açtım.
Ayrılsın.
Korkuyorum.
Ben bilmem. Aranızdan bir kişi eleniyor. 3, 2, 1 başla.
Ben aldım.
Bir dakika. Bekle açma. Açma. Önce Polat aç. Açma.
Elendik mi?
Açma.
oh.
İstediğin ürünü karşı tarafından al.
Karşı takıma. Gel bakalım.
Salih.
Elendim. Ay çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Niye?
Çok yorulmuştum. Kahve içeceğim. Ay adaya veda ediyorum hadi.
Salih. Bir dakika, bir dakika.
Yarışmacılara bol şanslar diliyorum. Survivor'ın adaydı.
Vedalaş, vedalaş. Salih'e adaya veda ediliyor.
Adaya veda ediyorum.
Anne.
Salih ada.
Anne.
Kız
Ağlama ama.
Anne.
Kaybetti. Adaya veda ediyorum. Hadi inşallah.
Adaya veda ediyor.
Büyük. Kazanırsın kızım hadi. Onu yen tamam mı?
Betül'ün kutusunda ne var?
Onu yen.
Betül'ün kutusunda 100 TL. Betül'ün 100 TL'sini veriyorum.
O zaman dış ses. Ben gidiyorum.
Betül al 100 TL'ni.
Dış ses ben gidiyorum.
Benim ödülüm.
Adaya veda ediyorum. Sizi hiç unutmayacağım. Oylarımı onlara veriyorum.
Gel. Son tura yaklaştık. Bakalım kazanan kim olacak? Yarışma Survivor'a döndü sanki. Bakın ortalıkta bir top var. Yaklaş. Bu oyunu kazanan buradaki her şeyin sahibi olacak. Şimdi oyun nasıl biliyor musun? Oyunu söylüyorum. Ben sarı dediğim zaman sarı topu ilk alan 1-0 öne geçer.
Tamam.
3 yapan kazanır. Hazır mısınız?
Tamam.
Geç. Söylediğim rengi ilk alan kazanır. Mavi.
Ama
1-0, 1-0, 1-0 Polat önde. Sarı.
Aa ben almıştım. Hayır ben almıştım.
Geç 2-0 Polat önde.
Ben almıştım.
Ama aldı. Kapma var. Kap, kapışma var öyle. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Kırmızı. 2-1 oldu. 2-1 oldu. Yeşil. 2-2 oldu. 2-2 oldu. 2-2 oldu. İki renk. İki rengi birden alacaksınız. Yeşil kırmızı.
Hayır ben
Betül aldı. Betül aldı. Betül aldı. 2-0'dan 2-0'dan 3-2 yaptınız. Ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Proyum ben proyum.
Bugünün kazananı Betül oldu. Ürünleri de kazandı. Sıradaki video ne olsun yorumlara yazın. Fenomen Ailesi kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar benim kanalıma da bir daha abone olur musunuz?